Arkadaşlar bugünlük benim normal sesimi dinliyorsunuz. Oyun delisi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hileli Brawl Stars yükledim. Ee, biz bütün kutularımı açtım.
Evet arkadaşlar. Ben de varım burada.
Açtım.
Diane Stars ben. Ve
Gale, Sandy,
oha! Beni öldürüyorlar.
Leon. Her şey var arkadaşlar, biliyorsunuz.
Ben de hileli oynuyorum. Ben Emir'e öğrettim. Ve videosunu çekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Nani var. Arkadaşlar
Bu olacak iş mi ya? Öf, yandım.
şimdi tek hesaplaşma seçiyoruz. Normal kupa kasamıyoruz.
Yani acaba nasıl olur sınırsız mermi?
Şimdi kaya savaşı diyelim. Salladık.
Evet şimdi.
Arkadaşlar yeni skinler de var. Bak cine gelelim mesela. Cin cin cin. Cin. Evet.
Ama öldüm ben.
İşte gördüğünüz gibi korsan cin var. Dragon Ball cin var işte. Size bilmediğim bir cin var. Max, Super Max, Turbo Max, Red Bull Max var. Arkadaşlar bu çok güzel. Bakın şimdi. Arkadaşlar biliyorum korona dönemindesiniz. Buna korona olduğu için size bir şey göstereceğim. sekiz bit, klasik sekiz bit, virüs sekiz bit, korona sekiz bit ya. Adamlar korona bile yapmış arkadaş ya. Arkadaşlar e, aranızda ailenizin korona kapanlar varsa çok çok geçmiş olsun.
Evet ben akılsızlık yaptım daha demin. Gittim kasanın yanında durdum ya.
Çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin birlikte
Oh my god. Çok kötü oldum.
ee, ne seçelim? Şunu. Spike'ın şu kostümünü seçelim. Tox Spike mı? Ne öyle bir şey işte.
Evet. Yine öldüm.
Arkadaşlar. Aa, internet çek. Çeker misin?
Ya öf, öldüm. Yine öldüm ya. Bu ne?
İnternetçiyim çek. Tamam çekiyorum. Şimdi gel bakalım. Raven gel buraya. Korktu benden böyle.
Ay yıl, yalnız yıldız oynuyorum. Bu oyunda kaldırmadım.
Abi baga girme. Vurur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Ama baga girmese daha güzel olacak. Ya bak bu beni hep öldürüyor. Bu beni hep öldürüyor. Arkadaşlar böyle sınırsız göstereyim. İzleyin. Ta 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 tak tak tak. Sınırsız arkadaşlar. Sınırsız. Tamamen sınırsız. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Öldürdüm. Hayır koşma bana. Bana koşma bana koşma bana koşma gebertirim. Bum.
Arkadaşlar internet ba baga giriyor. Niye baga giriyorsun? G G misin oğlum sen? Aa, gel lan buraya. Aa, çıldırıyorum arkadaşlar, çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olursa bunun ikinci videosu gelecek. Ya abartmayacağım, bir elli bin like gelir mi bu videoya? Arkadaşlar çok istiyorum like'ınızı. Yani en en çok istediğim elli bin like. elli like, elli bin like, yirmi like. Verin arkadaşlar, verin benim için yeter. Bunun arda arda videosu çekeceğim. Şimdi Minecraft'a girelim. Yani ben böyle her zaman reklamlar giriyor. Reklamlar giriyor. E, sonra da işte ha, bakıyorum, yükleyeyim. Aa, gerçekmiş diye bakıyorum. Gerçek mi yalan mı diye bakıyorum. Bir bakıyorum ki ooo gerçek dedim. Bayağı iyi yani. Sen benim yüzümü görmüyorsunuz. Bu neydi? Bakacağım. Lan bu ne? Hello. Baka girdi. Aa, küçük evim. Küçük ev. Arkadaşlar benim bayağı bir evim var. Gösterdim ben. Şimdi size göstersem video çok uzun olacak. Şu an dört dakika oldu. Bir dakika. Yeni dünya kuralım. Boom, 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 boom. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi taştan mı ev yapsam? Odundan ev yapalım bir. Küçük bir ev. Kulübe gibi. Benim abim de oynuyor. Tabletinde var. Arkadaşlar şimdilik durduruyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar böyle ya düzenlemedim çünkü yani yapıverdim gitti. Böyle bir oda var. Böyle sınak yaptım. Bu kadar. Gelin hileli. Arkadaşlar bu hileli. Ben bir de size gerçek hesabımı göstereyim.
Açılsın. İş giriş. Çıkmıyor bugün iki mega kadar. Bakın bugün açtım gerçekten. Bir şey çıkmadı, on dört bin kupa. Ama çok az kaldı. Belki bunu çıkacağımdan bunlar var işte. Böyle. Böyle işte. Gelelim var. Nani daha bana kulübümü göstereyim. Böyle. Hı. Burada abimin hesabı var arkadaşlar. Leon'u var. Spike var. Gale var. Bir de ablamın hesabı var. Böyle. İki tane var. İki yıldız güçlü var. Mister Beast var işte.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi hadi bakalım. Like geliyor mu gençler? Gelsin bakalım. Like. Bakın. Ne yapıyor bak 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 bak. Like diyor bak. Like atın diyor. Like. Like atın diyor. Evet arkadaşlar. Bay bay.